Merhaba arkadaşlar. Evet, Petkim'in şimdi ikinci bölümündeyiz. Şimdi bu bölümde küçük yatırımcı gözüyle değerlendireceğiz. Küçük küçük yatırımcı tarafından bakacağız. Birinci bölümde teşhis ve tedavileri ortaya koyduk. Ve teşhislerimizi yaptık. Ne tür tedavi uygulaması gerektiğini de ortaya koyduk. Şimdi bu bölümde küçük yatırımcının gözüyle değerlendireceğiz. Ve bir yıl öncesine gideceğiz. Bir yıl önceki borsadaki fiyatlandığı hisse fiyatıyla olması gereken, yani bir yıl öncesinden bugün için olması gereken fiyatının reel olarak ne olduğunu göreceğiz. Yine Petkim hisseleriyle ilgilenen ya da kanalımda abone olan arkadaşlar veya takip eden arkadaşlar bir yıl önceki yine Petkim ile ilgili yayınlamış olduğum videoları izlesinler. O tarihlerde ne demişim, ne öngörmüşüm, bugün geldiğimiz bir yıl sonraki geldiğimiz noktada Petkim o zamandan bu zamana nasıl bir performans sergilemiş, bunu lütfen yakından takip etsinler. Şimdi önce bir hatırlayalım kısaca. Ortak ve şirket karlılığına bakıyoruz yatırımcı gözüyle. Mevcut dönemde, mevcut döneme alalım. Yani önce 2021'in şu anki mevcut dönemine geliyoruz. 2021'in ikinci çeyreği ile 2022'nin ikinci çeyreği, yani günümüzdeki durumunu tekrar gözden geçirelim, hatırlayalım. Evet, ortak ve şirket karlılığına bakıyoruz. Şirket karlılığı %41 azalmış, ortak karlılığı %58 oranında azalmış. Şirket karlılık bileşenlerini hatırlayalım. Satış karlılığı %50 satış zararına dönüşmüş. Katkı payı yüzdesi ve emniyet marjı gördüğünüz gibi belirgin şekilde azalmış.
Ortak karlılık oluşumuna bakalım. Ortak karlılığı %58 azalırken borçların öz kaynakları oranı %1,5 artmış. Varlık karlılığı %41 azalırken borçların maliyeti %436 oranında artmış. Yani finansal kaldıraç işletmenin aleyhine olumsuz yönde gelişme göstermiş ve yine net ortak karlılığı %65 net ortak zararlılığına dönüşmüş. Peki gelir tablosu neydi? Satılan malın maliyeti belirgin şekilde artarken finansman giderleri belirgin şekilde artmış. Buna mukabil esas faaliyet karlılık payı belirgin şekilde azalmış ve işletme net işletme sermayesi %18,5 oranında azalırken işletme sermayesine ihtiyaç gereksinimi içerisinde. Peki bir yıl önce ne demişiz videolarımızda ve bir yıl öncesine geri gidelim bu şirketin. Kaç liralardan fiyatlanıyormuş? Olması gereken değeri neymiş? Bir de o tarihte bakalım. Şimdi bugün bu bilançoya göre model portföyde rapor hazırlayan arkadaşlar bir yıl öncesinde PETKM için yine model portföy ve aynı raporları düzenlemişler mi? Bunu da küçük yatırımcı açısından sorgulamamız gerekiyor. Evet, bir yıl önce gerisine döndük. Hemen bakalım. Hemen ortak ve şirket karlılık oluşumlarına bakıyoruz. Bugünün tam tersi. Şirket karlılığı %324 oranında artarken satış karlılığı %167 oranında artmış. Yine şirket karlılık oluşumunun bileşenlerinde katkı payı yüzdesi ve emniyet marjının belirgin şekilde arttığı görülmekte. Ortak karlılık bileşenlerine bakalım. %704 oranında ortak karlılığı artarken borçların öz kaynakları oranı %30,5 azalmış. Varlık karlılığı %324 oranında artarken borçların maliyeti %72 azalmış. Yani finansal kaldıraç olumlu yönde işletmenin lehine gerçekleşmiş ve net ortak karlılığı %963,5 gibi bir oranda gerçekleşmiş.
Gelir tablosuna bakalım. Bugünün tam tersi, satılan malın maliyeti belirgin şekilde azalırken finansman giderleri belirgin şekilde azalış göstermiş ve dolayısıyla esas faaliyet karlılık payı belirgin şekilde artış sağlamış. Net işletme sermayesine bakalım. Bugünkü gibi %18,5 işletme sermayesi açığı değil, tam tersine net işletme sermayesinde %46,5 artış oranı sağlarken fon kaynak kullanımında fonların %54'lük kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. Peki o tarihte bu hisse kaç liradan fiyatlanıyormuş ve olması gereken o tarihte bir yıl sonrası için, yani bugün için, bugünümüz için olması gereken fiyatı gerek temettü kapitalizasyon yöntemiyle gerekse indirgenmiş nakit akım yöntemine göre kaç liradan fiyatlanıyormuş? Reel satışlara bakıyoruz. Reel satışlar bugünkü gibi %13 azalış değil, %73,71 artış göstermiş. Net dönem karı reel olarak %1058,5 oranında artış göstermiş. Peki bu tarihte bu şirketi model portföye koyup küçük yatırımcı hani yatırım tavsiyesi olmasa da adı altında rapor düzenlenmiş mi? PETKİM yatırımcıları bunu bir sorgulasınlar. Evet, bakıyoruz. Bu veriler, yani 2020'nin ikinci çeyreği ile 2021'in ikinci çeyreği bilanço düzenlemesine göre temettü kapitalizasyon yöntemiyle hissenin olması gereken fiyatı 12 lira 13 kuruş. Ne zaman için? Bir yıl sonrası için. Bugün ne? Geldiğimiz tarihte 13.34. Eş değeri 14.56. Yani olması gereken bir yıl sonraki değerine ulaşmış. Peki bu tarihte bu hisse kaç liradan fiyatlanıyormuş? Ona da bakalım.
Bir yıl geriye gidelim. 5 lira 23 kuruştan fiyatlanıyormuş borsada o tarihte. Peki bu bilançolar doğrultusunda 5 lira 23 TL'den borsada fiyatlanan hissenin reelde bir yıl sonraki olması gereken fiyatı neymiş? 12,13 TL. İndirgenmiş nakit akım yöntemine göre bakalım. Açalım fiyatını. Orada da 13 lira 23 kuruş. Yani biz bir yıl öncesinden bu bilançoyu incelediğimizde olması gereken değerini hesaplamışız ve bugün itibariyle o değere ulaşmış. Peki ben diyorum ki arkadaşlar, hani uzun vade yatırımcılığı deniliyor ya, tamam. Benim diyorum bir prensibim var. Asla ödün vermem. Her küçük yatırımcıya da tavsiye ediyorum. Diyorum ki bir prensibiniz olsun. Bir stratejiniz olsun ve asla bundan ödün vermeyin. Hisse senedinin fiyatını siz belirleyin. Hisse senedinin fiyatının peşinden koşmayın. Olması bilançosu desteklediği, yani finansalları desteklediği müddetçe olması gereken değerinin en az %50 altında işlem görmesi lazım ki ben bu riskli piyasada bu riske katlanayım. Yani bilanço, finansal rapor destekleyecek, güçlü, kuvvetli olacak, teşhis ve tedavide beni çok fazla zorlamayacak. Efendim ve olması gereken gerçek değerinin en az %50 altında işlem görecek ben yatırım yapmam için. Efendim öyle hisse yok. Uzun vadeci değil miyiz? Beklerim. Yani uzun vade hisse senedini kucağına alıp taşımak değil ki. Ben beklerim. Atarım bacak bacak üstüne, çayımı içerken hisse senedinin benim ayağıma gelmesini beklerim. Yoksa hisse senedi almak mecburiyetinde değilim. Sürekli hisse senedini taşımak zorunda mıyım? Almak için de uzun vadeli beklerim. Ya da başka şirket bulur. Aynı verilerin güzelliği ve ederinin %50 altında ona yatırım yaparım. Yani hissenin peşinden koşmam. O benim ayağıma gelmesini beklerim. Onların bana verdiği fiyattan değil, benim belirlediğim fiyattan hisse senedini alırım. Ve bu prensibimden, bu stratejimden asla da taviz vermem.
Evet, hekim arkadaşlarla herhalde en çok bu konuda yazılıma sahip mutabakat kaldığımız, iyi anlaştığımız konu bu. Onlar da aynı şirketi analist, finansal tablo, hasta, hekim ilişkisi içerisindeki değerlendirmeyle özdeştirdikleri için bu kadar iyi anlaşıyoruz. Evet arkadaşlar, yani siz analist olarak hekim, bilançolar hastanın tahlil neticeleri olarak değerlendireceksiniz. Teşhislerinizi koyacaksınız, tedavi yöntemlerini bileceksiniz ve 9 aylık bilançosunu bekleyeceğiz. Teşhisimiz belli, tedavi yöntemi belli. Bu teşhislere rağmen o tedavi yöntemlerinin ne kadarını uygulayabilmiş, uygulayamış mı, uygulayabilmemiş mi? Bunları takip edeceğiz. Efendim, işte bugünden rapor hazırlandı. Bilanço daha gelmeden işte o tedavilerin uygulanacağını öngörüyorum. Yok abi böyle bir şey. Öngörüyle ben tasarruflarım benim çok kıymetli. Ben göle maya çalarak tasarruflarımı göl ya tutarsa diye o maliyeti yüksek ve zorla edindiğim tasarruflarımı heba edemem. Likidite, bakın bugün şirketlerin likidite sorunları, işletme sermayesi açıklarının öneminden bahsedilmeye başladı ki ben bunu ilk kanalı açtığımdan beri buradaki beni takip eden abone kardeşlerime hep anlatıyorum. Finansmana erişmenin zorluğundan bahsediyoruz. Sizler için de aynısı. Sizin finansmana erişeceğiniz yer tasarruflarınız. Yani çalışma sermayesi, işletme sermayeniz. Çok daha kıymetli. Hisse senedinden çok daha kıymetli. Çünkü tasarrufunuz varsa, likiditeniz varsa hisse senedine yatırım yapabilirsiniz. Yoksa hisse senedi gümbür gümbür olması gereken değerinin %50 altına gelir. Senin likiditen olmadığı için, işletme sermayen olmadığı için sen o aşağıya gelişi sadece seyredersin. İzlersin. Niye? Sen göle maya çaldın abi. Öngörülerle aldın hisse senedini kucağında taşıyorsun. Uzun vadeli yatırımcısın. Hayır, sen uzun vadeli yatırımcı falan değilsin. Sen uzun vadeli hamalsın. Çünkü sen hissenin ayağına gelmesini beklemedin. Sen zıpladın, hisseye yetişeceğim diye zıpladın. Ha şimdi de taşıyacaksın.
Evet arkadaşlar, umarım ne demek istediğim anlaşılmıştır. İkinci bölümde de PETKİM için küçük yatırımcı gözüyle değerlendirdik ve stratejilerimizi ortaya koyduk. Bir başka model şirket, bir başka eğitim konusunda görüşmek üzere. Herkese kayıpsız seanslar temenni ediyorum.